Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, sevgili gençler, hoş geldiniz. Şimdi Arap Yarımadası'ndaki krallıklar, Arap Yarımadası'nda bulunan krallıklar ve peygamberlerden bahseden kısa özete geldik. Ceziretül Arabi, Arap Yarımadası. Evet, el Arabu Araplar hümül cinsi ırktır. Bakın el cinsi ırktır. El evvelü ilk ırktır. Ellezi telakka kabul eden, kabul eden diyeceğiz. El İslam'ı, İslam'ı kabul eden ilk ırktır. Ve hamele e, devam ettirelim, devam edelim. Ve hamele taşıyan elviyetehü, onun sancaklarını, bayraklarını, yani İslam'ın bayraklarını ve davetehü ve, ve onun davetini taşıyan, e, İslam'ı kabul edip bunun bayraklarını ve davetine yüklenen, yüklenen diyelim şuraya, yüklenen ilk ırktır. Fecedirun, bundan dolayı bakın cedirun uygun olur, bine bizim için uygun olur. Ennete arrafe öğrenmemiz, tanımamız, aleyhim onları öğrenmemiz uygun olur. Yutlaku verilir, yutlaku verilir, müsemme adı el Arabi, Arap adı verilir, alel akvami kavimlere, topluluklara. Elleti aşet yaşamış olan fi şibhil cezireti Arap el Arabiyeti Arap Yarımadası'nda yaşamış olan kavimlere Arap adı verilir. Evet, şimdi devam edelim. Ve hadihil ceziretu bu ada yümkünü mümkün en nukassime taksim edebiliriz. Taksim etmemiz mümkün. Taksim edebiliriz, ayırabiliriz. He onu ile kısmeyni iki kısma ayırabiliriz. İle kısmeyni iki kısma ayırabiliriz. Şimdi kalbül cezireti, kalbi ortası, kalp, e, el cezireti, Arap Yarımadası'nın ortası ve hiye o bediyetün çöldür diyor bakın. Çöldür. Ve ehemme en önemli manatıkha bölgelerinin en önemli bölgeleri e, Necit'tir. En önemli bölgesi Necit'tir. Necit çölü yani. Peki dairu çevresi el cezireti, Arap Yarımadası'nın çevresi sükkânühe onun sakinleri hudar. Ee, yani yerleşiktir. Yerleşiktir. Ve ehemmü en önemli manatıkıhe bölgeleri, en önemli bölgeleri yani Arap Yarımadası'nın çevresinin en önemli bölgeleri bakın El Yemenü Yemen'dir. El Yemenü Yemen'dir. Cenuben güneyde. Ve Gassanu Gassan'dır. Şemalen kuzeyde.
Evet. E, vel ihsâ'ü, ihsadır. Özel isim bunlar arkadaşlar. Mekan isimleri. Vel Bahreyni, Bahreyn'dir. Şarkan doğuda. Vel Hicazı, Hicaz'dır. Garben batıda. Demek ki Arap Yarımadası'nın çevresinin en önemli bölgeleri Yemen, Gassan, İhsa, Bahreyn, Hicaz. Peki hızlı geçelim arkadaşlar. Tanıy tanıyasınız diye. Aksam kısımları El Arabi, Arapların kısımları. El cinsül Arabiyyü, Arap ırkı hüve fasıla zamiridir. Bu ehadü biridir. El ecnasi ırkların es-samiyeti. Sami ırkların biri biridir. Sami ırklardan biridir Arap ırkı. Ve leallehu belki o e, ekseruhe en çoğudur muhafazaten. Yani koruma bakımından en çoğudur. Yani en çok koruyanıdır, muhafaza edenidir. Ala hasaisi özelliklerini es-samiyine, Samilerin özelliklerini en çok muhafaza edenidir belki de. Ve lugatul arabiyetü Arap dili e, ve lugatul arabiyetü Arap dili hiye yine fasıla zamiridir. Ehadü biridir. El lugati diller es-samiyeti. Sami dillerden biridir. Ve gat kasseme ve gat kasseme ayırmıştır. El müerrihune tarihçiler el Arabı Arapları ile şu kısımlara ayırmıştır diyor bakın. Arap beide Arap'ın e, Araplar beidetün yok olmuş Araplar. Bir de Arap'ın bakiye devam eden Araplar. İki kısma ayrılmış. Arap beide e, Arap'ın beide yok olmuş Araplar ey yani el mündesire dağılmış vel feniyeti yok olmuş e, ortadan kalkmış. Ve minhum onlardandır Ad. Bakın Semud, Ta, Tasm, Cüdeys ve Eshab-ı Ressi Kur'an-ı Kerim'de anlatılan ve Ehl-i Medyen. Medyen halkı onlardandır. Yani ortadan kalkmış Araplardandır. Evet, şimdi geldik. Enbiyaullahi, Allah'ın peygamberleri ilel Arabi, Araplara gelmiş. El-Baideti, yok olan Araplara gelmiş Allah'ın peygamberleri, yani sonradan yok olan. Hüm onlar, bakın peygamberler Hud aleyhisselam, Hud aleyhisselam, Şuayb aleyhisselam, Salih aleyhisselam, Hud aleyhisselam, İsmail aleyhisselam, ee, İbrahim Aleyhisselam'ı da zikredebiliriz. Araplara gelmiştir arkadaşlar. Yani İbrahim Aleyhisselam'ın Kabe ile bağlantısını düşünerek.
Ersele gönderdi hü onu Hud Aleyhisselam'ı Allahu Allah ila kavmi kavmine adin Ad kavmine ve hum Arabun Arap olan, yani onlar Arap'tır ama Arap olan diye tercüme edelim. Sekenü e, ve hum onlar Arabun Arap'tırlar. Bakın bu nekre olduğu için sonrakini sıfat yapalım. Sekenü yerleşmiş, yerleştiler ama yerleşmiş diye sıfat yapacağım. Fi mıntakati bölgesinde el ahkafi yani Hadramevt. Ee, Ahkaf Hadramevt bölgesinde yerleşmiş Araplardır. Ve hiye o, ve hiye o ee, arkadaşlar niye hiye geldi? Kabile isimler Araplarda müennes kabul edilir. Ve hiye o evvelu kabiletin ilk kabiledir. Ee, abedet e, tapmış, tapan el asnâme putlara ba'det tufanı. Tufandan sonra putlara tapan ilk kabiledir. Ve kânû idiler ashabe sahipleri, kuvvetin güç sahipleri ve malin ve mal sahibiydiler. Güç ve mal sahibiydiler. Fe bundan dolayı bakın ammaru yani e, imar, imar işleri yaptılar. Ammaru im, imar ettiler. Yani ne diyelim? Mimari işler yaptılar ve şedü e, binalar yaptılar ve zeravu ziraat yaptılar. Sonra sonra atev çıktılar, saptılar. An emri Rabbihim, Rablerin emrinden saptılar. Fe bunun üzerine Ersele gönderdi, e, peygamber olarak gönderdi. Lehum onlara Hüden Hud'u peygamber olarak gönderdi. Ve huve o minhum onlardan biridir demek. Onlardan biridir. Ve huve o. Şimdi iken hal yaparsak yap, tercüme Türkçe'ye uymaz. Onlardan kendilerinden biri olan Hud'u onlara peygamber gönderdi. Fe ne var ki kezzebuhu onu yalanladılar. Gâle Teala Allahu Teala şöyle dedi. Ve ila adin Ade ehahum kardeşleri Hud'en Hud'u gönderdik. Şurada gönderdik ifadesi e, hani e, Türkçe'de de e, fiili söylemeyebiliriz. A'da da kardeşleri Hud'u. Gale dedi ya kavmi ey kavmim ubudu ibadet edin. Allah'a Allah'a ibadet edin. Mâleküm sizin için yok, sizin yok bakın min ilahin hiçbir ilahınız e, e, min ilahin gayri ondan başka hiçbir ilahınız yok sizin. Efela tettekûn hala korkmayacak mısınız? Efela hala korkmayacak mısınız? Sakınmayacaksınız. Gale dedi el mele'ü E, ileri gelenler. Ellezine keferu, inkar eden ileri gelenler, eşraf, ayan, min kavmihi, kavminden. Kavminin inkar etmiş olan eşrafı, ayanı, büyükleri şöyle dediler. İnne biz le kesinlikle bakın tekitlamı nera görüyoruz ki seni fi sefahetin, yani düşüncesizlik, akılsızlık, beyinsizlik, e, yani aptallık içinde görüyoruz. Ve inne biz kesinlikle le kesinlikle nezunnu zannediyoruz ki senin olduğunu zannediyoruz. E, minel kâzibîne yalancılardan olduğunu zannediyoruz. Yani yalan söylediğini zannediyoruz. Yalan söylediğine inanıyoruz dediler. Kesru çoğaldılar. Kesru çoğaldılar. Venteşeru yayıldılar. Hatta öyle ki inne Kahtan bin Ad, Kahtan bin Ad ve zürriyeti ve onun soyu, onun soyu inteşeru yayıldı. Fil Yemeni Yemen'de ve urifu, urifu tanındılar, bilindiler. Bir ad esaniye ikinci ad olarak tanındılar, bilindiler. Vestemerru devam ettiler fi tugyanihim azgınlıklarına devam ettiler ve utuvvihim sapkınlıklarına e, devam ettiler. Hatta sonunda e, şey e, hatta önceye kadar ehleke helak edinceye kadar hüm onları Allahu Allah. Allah onları helak edinceye kadar azgınlıklarına ve sapkınlıklarına devam et, devam ettiler. Gale dedi ve emme adun Ad'a gelince fe uhlikü e, helak edildiler bir rihin e, bir rüzgarla sarsarin e, sarsarin atiyetin soğuk olması lazım ama yine de bakalım arkadaşlar. Ben daha unutuyoruz arkadaşlar. Onun için kusura bakmayacaksınız. Soğuk. Kesik kesik. Rüzgar soğuk. Evet. Şiddetli soğuk rüzgar demekmiş arkadaşlar. Sarsarin atiye. Aynen tahmin ettiğimiz gibi. Evet, şiddetli. Bu da e, şiddetli rüzgar. Evet.
Yani bu da atiye de şiddetli demek. Bu şiddetli soğuk rüzgar, yani şiddetli soğuk bir rüzgarla helak edildiler. Ühlikü bakın. Ühlikü helak edildiler. Sahharaha yani onların başına musallat etti. Ee, onu kullandı aleyhim, yani onların başına verdi. Onların başına musallat etti. He onu Allah seb aleyalin yedi gece ve semaniyete eyyamin sekiz gün husümen aralıksız demek arkadaşlar. Husümen aralıksız. Fetera artık görürsün el kavme topluluğu fihe orada sar'a sar'a yerlere yuvarlanmış sar'a. Sara hastası gibi yani yerlere yuvarlanmış halde görürsün. Ke ennehum onlar mış gibi bakın. E'cezü kökleri, nahlin hurma kökleri, haviyetin e, yani e, sökülmüş çıkmış hurma kökleri. Evet, boş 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 hurma kökleri, yani içi boşalmış hurma kökleri gibi yerlerde yatmakta yattığını görürsün. Fehel tera görüyor musun? Fehel tera görüyor musun? Artık lehum onlara ait min bakiyetin bir kalıntı. Onlara ait bir kalıntı. Onların bir onlardan kalan bir şey görüyor musun? Şimdi Salih Aleyhisselam. Ersele gönderdi Allahu Allah e, hü onu bakın hü onu e, ile kabileti Semud Semud kavmine gönderdi kabilesini. Ellezine sekenü yerleşmiş olan fi mıntakatil ale Ale bölgesinde yerleşmiş olan Semud kavmine. E, ne demekmiş bu? Beni demiş de beynedir arkadaşlar. Bu beyne arasında el Medineti Medine ve Tebük. Medine ile, ile, ile Tebük arasında Ale bölgesine yerleşmiş olan Semud kabilesine gönderdi. Vekat kânû idiler ba'de hela ve kânû idiler ba'de helâki âdhum arabun eydan. Vekat kânû var oldular. Evet, ba'de sonra helâki ad. Ad'ın helakından sonra, helak edilmesinden sonra e, var oldular.
Ortaya çıktılar. Ve hum onlar Arabun Arap'tır. Eydan aynı şekilde. Onlar da Arap'tır. D'da da diyebiliriz. Ve abedu ibadet ettiler, taptılar. El esnamı putlara taptılar. Ersele gönderdi Allahu Allah ileyhim onlara nebiyyehu peygamberini Salihan Salih'i fedea o da çağırdı hüm onları ile tevhidi tevhide çağırdı. Ferafadu ancak reddettiler. Sümme sonra talebu sonra tale talebu istediler min ondan suhriyeten ee, e, yani alay etmek için demek. Suhriyeten alay etmek için en yuhrice çıkarmasını en yuhrice çıkarmasını lehum kendilerine çıkarıp göstermesini kendilerine nâkaten bir dişi deve e, min sahretin bir kayadan e, samme sert sert kör yani kör sağır demek de sert anlamına gelir. Sert, sert bir kayadan dişi bir deve çıkarıp göstermesine alay etmek için talep ettiler. Ve hakikaten gerçekleştirdi. Allahu Allah el mucizete mucizeyi gerçekleştirdi. Ve mazalike buna rağmen, bununla birlikte buna rağmen diyoruz. İstemerre devam etti. Ekseruhum çoğu alel küfri inkar etmeye devam etti. Küfür üzere devam etti. İnkar etmeye devam etti. Fe e, akabinde bakın katelü öldürdüler. Ennâkate dişi deveyi öldürdüler. Dişi deveyi öldürdüler. Ve ba'de selaseti eyyamin üç gün sonra üç gün sonra ceet geldi hüm onlara. Onların başına geldi. Sayhatün bir çığlık. Bir çığlık. Yani güçlü, çok güçlü bir ses. Mines semai gökten ve racfetün bir sarsıntı. Racfetün bir sarsıntı. Şedidetün şiddetli bir sarsıntı. Min esfelihim altlarından. Altlarından şiddetli bir sarsıntı. Üstlerinden yani gökten de bir çığlık onlara, onlara geldi. Fe ehleket helak etti. Hüm onları onları helak etti. Yok etti. Gâle Teala Allahu Teala dedi. Kezzebet yalanladı Semudu Semud Semud bitagvâhe azgınlığı sebebiyle yazan, yalanladı. Haddi aşması sebebiyle yalanladı. İz imbâse eşkâhe İmbâse ortaya çıktı eşkâhe en terörist, anarşist demek şu eşkâhe. En kötüleri ortaya çıktı. İmbâse.
Hemen dönmek, dönmek, kovulmak, geri gelmek. Ee, İşgahe en bahtsızı, en e, azgını ortaya çıktı. Fekale dedi lehum onlara Resulullah Allah'ın peygamberi nekate Allah'ın devesini. Bakın bu bir tabirdir. Devesine sakın dokunmayın demek. Ve suk yehe ve su, onun su içme hakkına. Allah'ın devesine ve onun su içme hakkına sakın dokunmayın. Bu bir ifadedir. Ve ancak ne var ki kezzebuhu onu yalanladılar. Ve akaru kestiler he onu yani deveyi kestiler. Ee, Fedemdeme gözetledi aleyhim onları Rabbihim Rableri gördü bizembihim onları e, günahları sebebiyle fesevve ve onları yerle bir etti. Demdeme varıltı gözü konuşmak, üzerine konuşmak, gözetmek. Zımıldamak, fısıldayla konuşmak. Evet. Ve la yekâfu korkmaz, korkmaz artık ukbehe onun sonucundan asla korkmaz. Çekinmez. Evet, devam edelim. Şimdi Şuayb Aleyhisselam da bitiyor mu? Ha, tamam. Şuayb Aleyhisselam Ersele gönderdi Allahu Allah ile Medyen'e, onu Medyen halkına gönderdi. Yani Ashabül Eyketi, Eyke sakinlerine. Eyke onların kaldığı yerin ismi. E, fakat sekenü e, ikamet etmişlerdi. Şemale e, kuzeyi, garbi, batı, Ceziretil Arabi. Araba, Arap Yarımadası'nın kuzey batısında oturuyorlardı, oturmuşlardı, ikamet etmişlerdi. Bakın neymiş bu? Tebük'te ve cenûbe kuzeyinde El Ürdün, Ürdün'ün kuzeyinde ve Tebük'te sakin idiler. Ve kânû idiler fâsidîne e, kötülük e, e, evet fesidine kötülük yapan kişilerdi. Urifu tanınmışlardı. Bi kuttayı kesiciler, et tarik yol kesiciler yani haramiler olarak tanınmışlardı. Kuttayı tarik yol kesiciler, haramiler olarak tanınmışlardı. Tanınan kötü kişilerdi. Ve kas ve e, devam ediyor bakın daha neyle tanınmış? Ve inkası azaltmakla, elkeyli ölçüyü, tartıyı azaltmakla, vel mizani elkeyli ölçüyü, ölçmeyi vel mizani tartıyı azaltmakla e, tanınan e, tanınan e, o azaltmakla ve yol kesiciler olarak tanınan bozguncu, bozuk kişilerdi, kötü kişilerdi. Ve abedü ibadet taptılar şecereten bir ağaca, dahmeten devasa büyük bir ağaca taptılar. Vasadan eyketi, eykenin ortasında. Fe urifu, fe bundan dolayı bakın urifu bilindiler, meşhur oldular, tanındılar. Ve eshabi sahipleri diye el eyketi, eyke sahipleri, eyke ashabı diye tanındılar. Gâle dedi Teala ila Medyene, Medyen'e ehâhum kardeşleri Şuayb'en, Şuayb'e gönderdik. Gâle dedi ya kavmi, ey kavmi, u'budullâhe, Allah'a ibadet edin. Mâ leküm min ilahin gayruh. Ee, sizin ondan başka ilahınız yok. Ve lâ tenkusu, eksik yapmayın. El mikyâle ölçüyü vel mizâne tartıyı. Ölçüyü ve tartıyı eksik yapmayın. Festemerru devam ettiler. Fi tekzibihim yalanlarına. Fe bundan dolayı ebedallahu yok etti. Ebede e, toptan yok etti. Ebede yok etti Allahu Allah cemaaten bir topluluğu minhum onlardan bir azabi sayhati çığlık e, azabıyla onları çığlık ses yüksek ses azabıyla ve cemaaten bir topluluğu uhra başka bir topluluğu da bir azabi e, azabıyla yevmi ezzulleti e, gölge azabıyla gölge azabı.
Evet, gölge demek o da arkadaşlar. Fekezzebuhum. Fekezzebuhum, onu yalanladılar. Feakaze, on yakalayıverdi. Hüm onları, bakın azabı, azabı yevmiz zulleti. Gölge günü azabı onları yakalayıverdi. İnnehu o kâne idi. Azabe yevmin azimin, büyük bir günün azabı idi. Velemmâ câe gelince, gelince emruna emrimiz necceyna kurtardık Şuayben Şuayb'ı vellezîne âmenû ma'ahu onunla birlikte inananları kurtardık. Bir rahmetin minne katımızdan bir rahmetle ve ehazetille ehazet yakalayıverdi ellezîne zalemû zulmedenleri yakalayıverdi. Ne es-sayhatü es-sayhatü çığlık yakalayıverdi. Fe esbahu e, fe esbahu haline girdiler fi diyarihim kendi yurtlarında cesimine diz diz çöker halde kala kaldılar. Cesimi e, diz çökmek, çömel, yüzü koyun yatmak, tamam mı? E, yüzü koyun yatar, diz çömelmiş halde kala kaldılar. Demek ki hepsi öldü. Evet, şurasını da okuyalım. Ve minel ümemi ümmetlerdendir. Elleti ehleki helak ettiği, he onu Allah Allah'ın helak ettiği milletlerdendir. Fi ceziretil Arab, Arap Yarımadası'nda e, neler? Bakın ehli Hadura, ehli Hadura, Hadura halkı. Ve sekünü yerleşmişlerdi bir Hadramet, Hadramet'te yerleşmişler. Evil Yemame veya Yemame'de. Ve hum onlar ashab-ı Ressi, ashab-ı e, res ashabıdır. Gâle Teala, Allahu Teala dedi kezzebet yalanladı kablehum onlardan önce kavmi Nuhin, Nuh kavmi ve ashab-ı ressi, res ashabı ve Semud onlardan önce yalanlamıştı. Evet arkadaşlar, şimdi kaydımızı bitirelim.